Hairlife Stüdyosu'ndan herkese merhabalar. Bugün çok önemli bir konuya değineceğim. Yani şu anda protez saç yapım süresi ile ilgili bu soru. Çünkü bununla ilgili aksaklıklar yaşayacağız. Biliyorsunuz ki dünyanın başı dertte. İnşallah Allah Teala ülkemize bu koronavirüsle ilgili bizleri korur diye dualarımızı ediyoruz hep birlikte. Şimdi koronavirüs dolayısıyla Çin'i vurduğu gibi diğer ülkeleri de vurmaya devam ediyor. Biz bununla ilgili biliyorsunuz protez saç yapımları tüm dünyada sadece Çin ülkesinde. Yani başka hiçbir yerde değil. Dolayısıyla koronavirüs Çin'de çok tehlikeli bir durumda. Ama bunlarla ilgili hani protez saçlardan bize koronavirüs bulaşır mı diye sorular alıyorum. Onu videomun sonuna doğru cevaplayayım. Ama yapım aşaması süresi bu konuyu değiştirdi. Çünkü Şubat ayında yanılmıyorsam Ocak, yani Şubat'ın başı olması lazım. 2 hafta yılbaşı tatilleri vardı. Sonra koronavirüs patladı. Bayağı yayıldı ortalıklarda. Dolayısıyla bir ay kadar da fabrikalarımız kapalı kaldı. Yani toplamda 1,5 ay oldu. Ve Aralık ve Ocak ayında sipariş verenler bundan acayip bir şekilde etkilenecek. Hiç kimse <laughs> hairlife resepsiyonlarını, müşteri temsilciliklerini rahatsız etmesin. Size söyleyeyim. Beklediğiniz sürenin üzerine 1-1,5 ay koyun. Şu anda bile fabrika 200 kişi kapasiteyken şu anda 50 kişi çalışıyor. 150 kişi işe gelmedi. Herkes korkuyor. Dolayısıyla düşünün Türkiye'de böyle bir olayın olduğunu. Allah muhafaza diyorum sakın. Siz de inşallah değil. Çünkü söylentisi bile marketlerde un, pirinç, bakliyat falan bırakmaz. Herkes çullanır alır gider. Dolayısıyla Çin'de de bu durum mevcut. Hatta dün akşam İtalya'nın bir marketinde iki kadın tuvalet kağıdı yüzünden kavga etti, karakolluk oldular. Devlet yetkilileri diyor ki yani abartıyorsunuz, o kadar da değil diye bir televizyonda da açıklama yaptılar. Şimdi bizi ilgilendiren konu özel protez saç yaptırmak isteyen gerçekten çok şanslı. Acele etmiyorlar. Mustafa Kemal Çiçek merkezlerinde, yani Hairlife merkezlerinde 35 kişilik kadroya gelip kalıplarını teslim ediyorlar. Güvenlerini teslim ediyorlar. Bizler de bu çalışmaları kendisini, yani kendisine mahcup olmamak adına çok güzel bir çalışmayla kendisine hizmet vereceğimizi biliyor mutlaka bu kişiler. Dolayısıyla bu süreleri gerçekten dert etmeyin.
Bekleyin, sabırla çok iyi bir görünüme sahip olacaksınız. En azından çift düğüme sahip olan protez saçlar yaptıracaksınız. Koronavirüsle ilgili de uzmanların açıkladığına göre solunum yoluyla geçen bir rahatsızlık ve 8 saat mi 10 saat mi ne süre içerisinde de herhangi bir maddenin üzerinde virüsün kalmadığı söyleniyor ki dolayısıyla Çin'den buraya bir kargonun gelmesi yaklaşık bir 5 gün sürüyor toplamda gümrükçümüzün de bize getirmesi. O yüzden yetkililerimizin açıkladığına göre endişe etmemize gerek yok. Sanırım sorumun cevabını tamamladım. Hepinize hoşça kalın diyorum. Takip etmeyi ve beğenilerinizi bekliyorum. Takip etmeyi unutmayın diyorum. Saygılarımı sunuyorum.